Dijital Yatırımcı'dan herkese merhaba efendim. Ben Gözde Kuyumcu, Gizem Uzuner'le birlikte karşınızdayız. Herkese iyi günler diliyorum. Gizem, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi biraz piyasalardan önce bahsedelim. Küresel piyasalarda risk iştahı algısı açık. Özellikle ABD tarafındaki teşvik paketine dair umutlar. Her ne kadar Hazine Bakanı Mnuchin'in açıklamalarını takip etsek de bir olumlu bir olumsuz gibi açıklamalar yapıyor ama burada bir teşvik paketi gelebileceğine dair halen daha sanki ılımlı bir hava var gibi gözüküyor. İçeriye baktığımızda Borsa İstanbul tarafında da yine olumlu bir hava var. Geçtiğimiz haftadan beri yine normalleşme adımlarını konuşuyoruz. Özellikle hafta başında da yine gündeme damgasını vuran neydi? Stopaj tarafındaki aşağı yönlü revizyonlar, bir yandan da BSMV gibi atılan adımlar vardı. Kur tarafında da bugün yine bir miktar yatay negatif bir seyir var aslında. Ama tüm gelişmekte olan ülke para birimlerinin de dolar karşısında değer kazandığı iki günlük bir hadiseden bahsediyoruz özetle. Dolayısıyla hani rakamlar ne anlatıyor biraz da onlara bakalım. Bugün tabii menkul kıymet istatistikleri açıklandı. Baktığımız zaman özellikle yabancı para mevduatlarında bir azalış var. Gerçek kişilerden kaynaklı ama bu geçtiğimiz haftanın verisi olduğu için henüz daha o normalleşme adımlarını tam aldık diyebilir miyiz Gizem?
Yok diyemeyiz. Bu haftanın verisi de önümüzdeki hafta Perşembe günü açıklanacak. Hani bakalım BSMV'nin işte stopajın bir etkisi olduğunu bunu göreceğiz. Bir de o hafta Merkez Bankası faiz artımını yapmıştı. Hemen bugünden yarına hani mevduat faizleri vesaire yansıtılmamıştır muhtemelen. O yüzden hani oralarda da bir değişiklik çok fazla geçen haftanın verisine görmemiz mümkün değil. Onu söyleyebiliriz. Geçen haftanın işlemlerinden bahsedelim istersen ilk etapta. Sonra da ankete bakarız yine. Menkul kıymet istatistikleriyle ilgili grafiklerimiz varsa onlardan verebiliriz ya da ben sözlü olarak da söyleyebilirim. Şimdi geçen hafta yabancıların işlemlerine bakıyorum. Bu bahsettiğimiz veriler 25 Eylül haftasına ait bu arada. Onu söyleyeyim. Ne yapmışlar yabancılar? 102 milyon dolarlık hisse senedi satışı yapmışlar.
Böylece bu 102 milyon dolarlık hisse senedi satışıyla beraber yabancıların toplam hisse payı %49.4'e gerilemiş oldu böylece. Zaten şu da var. Aralıksız hani satış devam ediyordu. Sadece bu geçen haftadan önceki hafta çok sınırlı böyle 3 milyonluk bir 3 milyon dolarlık hisse senedi alışı görmüştük. Onun haricinde satış aslında devam ediyordu. Dediğim gibi geçen hafta da satış var nette. DİBS'te yabancıların devlet iç borçlanma senetlerinde ise 116 milyon dolarlık alış görmekteyiz. Gerçi bu da pek bir şey şöyle ifade etmiyor. Yabancıların payı o kadar düşük ki yani 116 milyon dolarlık DİBS alsalar bile yabancı payı şu an %2.9. Yabancıların Türkiye devlet iç borçlanma senetlerindeki payından bahsediyorum. Mevduatlara bakalım. Yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatlarında nasıl bir değişim var diye bakacak olursak. Gerçek kişiler tarafında 135.8 milyar dolarlık bir gerçek kişilerin yabancı para döviz mevduatı vardı. O 134.9 milyar dolara geriledi. Yani gerçek kişilerin haftalık bazda baktığımızda döviz bozduğunu, döviz tevdiat hesaplarında çözülme olduğunu görmekteyiz.
Bir kar realizasyonu diyenler duydum ben.
Olabilir, tabii ki olabilir. Gerçek kişilerin yanı sıra tüzelde de böyle 135.7 milyar dolar civarında tüzel kişilerde vardı. Onlar da 135 milyar dolara gerilemiş. Orada da düşüş var. Yani toplam olarak bakacak olursak, yani bizim hani dolarizasyon aramızda çok büyük bir değişikliğe yol açacak bir satıştan tabii bahsetmiyoruz. Onu da eklemek lazım ama net nette
389 milyon dolarlık bir azalış olarak hani geçmiş kayıtlara ama dolayısıyla
haftalık hani baktığımızda bizim kendi skalamız içerisinde büyük bir döviz çözülmesinden bahsediyoruz aslında ama toplamda dövizin payına bakacak olursak hani o payı büyük ölçüde değiştirecek bir rakamdan bahsetmiyoruz.
tabii. Tabii.
Nitekim mesela az önceki grafik bununla ilgiliydi. Son hesaplamamla beraber buna birkaç tane daha varlık ekleyebiliriz gerçi de. Yani kabaca söyleyeyim en azından. Şimdi toplam tasarruflar içerisindeki dövizin payı %51 seviyelerinde. Buna dediğim gibi birkaç tane daha varlık eklersek aslında dövizin payı toplam mevduat pastasının içerisinde %53'lere geliyor aşağı yukarı. Türk lirasının toplamda bütün mevduat havuzundaki payı da %47'ler seviyesinde. Yani dolarizasyon TL tercihiyle kıyasladığımızda toplam mevduat hesabı içerisinde daha fazla yer tutuyor. Döviz daha fazla yer tutuyor pastada. Bunun gerekçelerini göstermeye çalıştım bu grafik içerisinde de. Şimdi mesela az önce işte gerçek kişilerin, tüzel kişilerin döviz bozmasından bahsediyorduk ya. Dolar TL şu mavi çizgiyle gösterdiğim. Hani kur rekorundan bu hafta bahsettik. Geçen hafta da zaten rekor seviyelere yakın seyrediyordu. Hani o yüzden de bu yüksek seviyelerinden kaynaklı bozanlar olmuş olabilir tabii ki. Bununla beraber dolar TL'nin bir aylık beklenen oynaklığını ekledim grafiğe. Şu yeşille gösterdiğim. Burada aslında göstermeye çalıştığım şey şu. Mesela Biz hani mevduat faizlerinden bahsettik geçen hafta, işte Merkez Bankası faiz arttırdı, mevduat faizlerine yansır mı? Hani hatırlanacak olursa bundan 1-2 sene öncesinde zaten daha yüksek faiz vardı ama dikkat etmek gerekirse yani toplam tasarruflar içerisinde dövizin payında öyle bir çözülme söz konusu olmadı. Yani burada tek bakmamız gereken faiz değil. Faiz tek önemli parametre değil dolarizasyon için, onu söylemeye çalışıyorum.
Evet.
Ha, ne parametre olabilir? Mesela öngörülememezlik, belirsizlik, oynaklık, bunlar aslında dolarizasyona sebep oluyor olabilir. Ben aradaki bu ilişkiyi göstermeye çalıştım. Nitekim yeşil çizgiyle gösterdiğimde dolar TL'nin bir aylık beklenen oynaklığı. Burada da ifade ettiğim üzere mesela oynaklığın yükselmesi de aynı zamanda dolarizasyona iten faktörlerden bir tanesi. Mesela şuralarda biz dolarizasyon oynaklığın düştüğünü görmüştük ya. Bizim buradaki oynaklık düşüşümüzün sebebi dolar TL'nin düşmesi değil. Dolar TL'nin lineer olarak yükselmesi. Yani hareketinin azalması aslında. Yani düzenli olarak Ağustos'tan bu yana, hatta 2 aylık periyot için söyleyeyim, Ağustos-Eylül döneminde, Eylül bitti şimdi. Ağustos-Eylül döneminde TL dolar karşısında %10'luk bir değer kaybına uğradı. Ve gelişen ülke para birimleri içerisinde de dolar karşısında en fazla kaybeden para birimi oldu. Tabii işlem tek yönde olunca, yani bir tek bir yöne doğru dolar TL'nin şöyle yükseldiğini gördüğümüz için otomatikman oynaklık da düşmüş oluyor. Burada hareket yok. Bir düşme bir çıkmadan bahsetmiyoruz. O yüzden tek yönlü olarak çıktığı için oynaklık da düştü. Ama bu yükselişe inancın da aynı zamanda dolarizasyona sebep olduğunu görüyoruz. Mesela asıl bakılması gereken parametrelerden bir tanesi burası. Yani 2018 ya da birkaç yıl diyeyim üst üste, birkaç yıldır yıllık bazda baktığımızda Türk lirası dolar karşısında değer kaybediyor. O yüzden de bu yıllık bazda her halükarda Türk lirası dolar karşısında değer kaybedecek varsayımı da dolarizasyona iten faktörlerden bir tanesi. Bir de bunu oynaklığa ekleyince bu dolarize olmak için bir sebep olarak karşımıza çıkıyor. Yoksa normal şartlar altında mesela 2018 yılında işte döviz o zaman rekor kırmıştı ya. O dönemde mesela o rekor seviyelerden dolar TL alanların taşıma maliyetini hesaba katacak olursan o işlemin başa başa gelmesi, yani o işlemden kar edebilmesi aylar aylar sürdü. Yani parayı dolara bağladıktan sonra o işlemin bir şekilde kar getirmesi aslında aylar sürdü. O işlem kar amaçlı kar getirebilmiş bir işlem olmadı yani. Ha, bütün yıllar itibariyle
Yatırımcılar biraz enflasyona karşı kendisini korumak, belki yine beklentinin yukarı değil mi gideceği?
işte o nosyon karşımıza çıkıyor. Evet, yani benim demek istediğim de oydu. Yani burada faizin yüksekliği tek parametre değil. Enflasyonun yüksek olması, yükselme beklentisi, dövizin yükseleceği beklentisi, bunlar fiyatlama davranışlarını bozan etmenler.
Evet.
Ve aynı zamanda oynaklığın yüksek kalması da aynı şekilde orada Türk lirasında kalma inancını bozan faktörlerden bir tanesi. O yüzden de faiz tek başına yeterli olmayabiliyor. Onu demek istedim özellikle bu grafikle.
Evet, kesinlikle Gizem. Bir de Eylül ayı PPK toplantı özeti geldi. Burada yine enflasyon vurgusu ve Eylül ayında bizim görmüş olduğumuz o 200 baz puanlık faiz artırımının gerekçesi olarak da net bir şekilde Hani beklentilerin, enflasyon beklentilerinin kontrol altına alınması için sıkılaşmanın güçlenmesi gerek şeklinde bir ibare vardı. Belki onun üzerine bir iki cümle kurarsın. Ardından da Bloomberg anketimize geçelim. Orada da yine medyana baktığımız zaman Eylül ayı için %12,1'lik bir enflasyondan bahsediyoruz. Dolayısıyla yıl sonunda da yine iki hane beklentisinin oldukça yüksek olduğu görülüyor, değil mi?
Kesinlikle. Burada özellikle şunu söyleyeyim. Şimdi ekrandan da açacağım.
Hı hı.
Şimdi burada bir özet var. Bu özetin içerisinde aslında bilmediğimiz bir şey yok bizim.
Hı hı.
Ama bir tane dikkat çeken ifade var. Belki oraya bir parantez açmak lazım. Biz de kendi aramızda tartıştığımız için belki orayı görmek gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü evet, anlaşılamayan şey var çünkü. Şöyle ki şurada enflasyonun beklentilerinin kontrol altına alınması için sıkılaşmanın güçlenmesi gerek.
Hı hı.
Buradaki gerek kısmıyla gerekli kısmı birbirinden farklı. Şöyle ki ben bu cümleyi kısaltırken hangi paragrafı kullandığımızdan bahsedeyim. Şimdi ekranımda şu an o var.
Hı hı.
Kurul diyor enflasyon eğiliminde bir süredir devam eden yüksek seyre vurgu yapmış ve dezenflasyon sürecini sekteye uğratan unsurları değerlendirmiştir. Enflasyon üzerinde etkili olan salgına bağlı arz yönlü unsurların normalleşme sürecinde kademeli olarak ortadan kalkacağı ve talep yönlü dezenflasyon etkilerinin daha belirgin hale geleceği öngörülmüştü. Normalleşmenin kademeli gerçekleşmesi nedeniyle salgına bağlı arz yönlü enflasyonist etkiler sürmektedir. Bazı sektörlerde toplam talep koşulları enflasyona sınırlamaya devam ederken finansman koşullarına duyarlı mal gruplarında fiyat artışları yüksek seyretmektedir. Dolayısıyla güçlü kredi ivmesiyle <clears throat> ekonomide sağlanan hızlı toparlanma ve finansal piyasalarda yaşanan gelişmeler neticesinde enflasyon öngörülenden daha yüksek bir seyir izlemiştir. Enflasyon beklentilerindeki yükselişin sürmesi, fiyatlama davranışları ve orta vadeli enflasyon görünümüne yönelik risk oluşturmaktadır. Enflasyon beklentilerinin kontrol altına alınması ve enflasyon görünümüne yönelik risklerin sınırlanması amacıyla Ağustos ayından itibaren atılan sıkılaştırma adımlarının güçlendirilmesi gerektiği değerlendirilmiştir. Bu doğrultuda kurul dezenflasyon sürecini yeniden tesis etmek ve fiyat istikrarını desteklemek amacıyla politika faizinin 200 baz puan yükselmesine karar vermiştir. Şimdi burada bahsettiğimiz enflasyon beklentilerinin kontrol altına alınması için sıkılaşmanın güçlenmesi gerekti ifadesi 200 baz puanlık faiz artırımının gerekçesi olarak karşımıza çıkabilir.
Ha, gerekçesi.
Ama az önce okuduğum paragraftaki diğer parametreler bir aydan bir aya çok mu değişiklik göster diye bakacak olursak bu durumda sıkılaşmanın devamının da gerekliliğine vurgu yapıyor olabilir Merkez Bankası.
Hı.
Yani bu oldu bitti değil, önümüzdeki dönemde de riskler var, sıkılaşma gerekiyor Önümüzdeki dönemde de gerekecek olarak yorumlanabilir.
Hı.
Yani burada bir alabiliriz, almayabiliriz.
O sinyali alabiliyoruz oradan.
Yani bu 200 baz puanlık faiz artırımının açıklaması da olabilir.
Evet.
Böyle böyle riskler var, sıkılaşma gerekiyor. Yani önümüzdeki dönemde de gerekecek ya da gerekti bitti olarak da yorumlanabilir. O yüzden bu ifade, yani sıkılaşma gerek ifadesi ucu açık, olmuş bitmiş de olabilir. Olması gerekiyor, olmaya devam edecek şeklinde de yorumlanmış olabilir.
Yani zaten önümüzdeki toplantıda belki faiz artırımı görmesek bile yine likidite adımları kanalıyla orada da hani devam eden bir süreç olduğunu biliyoruz, değil mi?
Evet.
Son olarak ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti %11'in üzerindeydi. Tam rakamı şu an hatırlayamıyorum. Şimdi Bloomberg anketine gelelim. 18 kurumla konuştun.
Evet.
Medyan beklenti aylık %1.3, yıllık %12.1.
Evet.
Ama yıl sonuna baktığımda mesela 13.4'lere kadar gidiyor değil mi rakam?
Gidiyor. Hatta burada da sert yükseliş var. Bizim Ağustos ayı enflasyon anketinde yıl sonu enflasyon beklentisi yanlış hatırlamıyorsam 10.5'ler seviyesindeydi. Onun şimdi medyanın 11.7'ye kadar, yani en az bir yüzde puan kadar yıl sonu enflasyon beklentisinde yükseliş gördük bu anket döneminde.
Yükseliş.
O dikkat çekiyor. Bununla beraber senin de bahsettiğin gibi medyan aylık enflasyonun %1.3 yükseleceği. Eğer 1.3'lük bir yükseliş görürsek enflasyon tarafında, bu durumda da bizim yıllık enflasyonumuz sınırlı bir yükselişte 12.1 seviyesine gelecek. Anketin kırılımı ise şöyle, en düşük beklentiyi paylaşan kurum %0.88 aylık artış beklediğini söyledi. Eğer bu beklenti gerçekleşirse 11.7 olacak bizim enflasyonumuz. En yüksek beklentiyi paylaşan kurum da %2.1'lik bir artış beklediğini söyledi. Eğer o beklenti gerçekleşirse bu durumda yıllık enflasyonumuz %13'e yükselecek. Yıl sonu enflasyon beklentisi ise en düşük tahmini veren 10.25 diyor, en yüksek tahmini veren 13.40 diyor. Kırılım da zaten ekranda. Burada söyleyebileceğimiz şu var. Şimdi bu 1.3'lük medyandan bahsediyorum ya, bunun büyük bir kısmı aslında şeyden geliyor.
Kur mu?
ÖTV kur tabii başta da onun sonuçları da var. Bir de ÖTV zammı oldu ya. O ÖTV zammında aslında yerli araçlar için baktığımda ÖTV indirimi oldu ama kur artışından kaynaklı aslında otomobil fiyatlarına zam geldi. O yüzden bunun neredeyse yarısı buradan geliyor. Bir de bu beklentilere baktığımda normalde gördüğüm, gözlemlediğim hani gıda fiyatlarına ilişkin varsayımlar çok yüksek değildi. Hani bu hesaplamayı yaparken içinde gıda böyle çok marjinal bir beklenti yoktu gözüme çarpan. Gel gelelim o beklenti gıda fiyatlarına dair iyimser olsa bile ekonomistler, tabii iyimser olmayanlar da var ama ağırlıkla iyimserler.
Buna rağmen Türk İş ve İTO fiyatlarına baktığımızda gıda enflasyonunda artış gözlemledik biz. O yüzden de gıda enflasyonu risk oluşturuyor bence bir kez daha.
Hı hı.
Bunu da her enflasyon döneminde <laughs> söylüyorum.
Önümüzdeki aylarda da ya. Evet.
<laughs> Ama yani
Yani yapacak bir şey yok. Sepetin büyük çoğunluğu orada.
evet, kesinlikle öyle ve dediğim gibi hani bu varsayım yapılırken gıda enflasyonu ekonomistler çok fazla kötümser olmamışlar ama
Hı hı. Bir de bu ay, yani bugün gelen bu elektrik zammı falan da hani belki değil mi?
o da var.
Hani kısmen de olsa bir etki yaratabilir mi acaba?
Onu şeyde göreceğiz. Ekim ayı enflasyonunda göreceğiz.
Ekim ayı.
Çünkü bugünden itibaren o zamlar geçerli.
Hı.
Onun da aşağı yukarı doğrudan etkisi 0,6 yüzde puan civarında olacak.
Hı.
Onu Ekim, evet, sınırlı da olsa etkisi olacak o tarafında.
Sınırlı da olsa evet. Peki Gizem, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Noktalıyoruz efendim. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.